Ay çok yakışıklı. Maşallah bu. Nasıl güzel kirpikleri var.
Ha, kirpikleri de gözüküyor.
Gör, işte bak. Görüyor musun bak kirpiklere bak. Aa, çok güzel ayol.
Gördüm.
İsminde de bunun bak şu bir sanki şöyle bir M var. M harfi var. M olabilir. Bu, bu M kesin ama. M kesin var. E mi? E mi? Yok bu E de değil de bu şey bu. H var bir de.
Allah Allah.
Allah Allah gerçekten ilginç. Canfeza bana bak. Bu bize Mahir olmasın. Bak M H Mahir. Ha?
Ya bilemedim. Olabilir mi?
Olabilir, olabilir mi değil. Olmuş işte hayatım. Bak görmüyor musun? Ben kendi çocuğumu tanımaz mıyım? Ay annesi kurban olsun o güzel kirpikleri. Bak.